Yapım İşleri İhale Öncesi Çalışmaları konulu konuşmalarını yapmak üzere Yüksek Fen Kurulu üyesi Sayın Sonay Aktaş'ı kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Sayın Başkanım, değerli misafirler ve değerli çalışma arkadaşlarım, hoş geldiniz diyorum. Ben bugün sizlere ihale öncesi çalışmalar ile ilgili sunumu aktarmaya çalışacağım. İhale öncesi çalışmaları genel bilgiler başlığı altında proje temin öncesi yapılması gereken çalışmalar, proje elde etme yöntemlerinin belirlenmesi, proje disiplinlerinin elde edilmesi ve ilgili mevzuat, yönetmelik ve standartlar başlıkları altında anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Kamu kaynakları kullanılarak temin edilmesi planlanan kamu binalarından yapım yoluyla karşılanacak olanlar, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı değerlendirmeleri neticesinde yatırım programlarıyla ilişkilendirilmektedirler. dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu gereği yapılacak ihalelerde uygulama projesine dayalı anahtar teslimi götürü bedel iş yaptırılması esas olduğundan bina e, yapılacak olan bina ve tesis inşaatlarının öncelikli olarak uygulama projelerinin, arsalarının ve ödeneklerinin olması gerekmektedir. Kamu hizmet binaları standartları oluşturulması kapsamında Bakanlığımız ile Kalkınma Bakanlığı ve Türk Standartları Enstitüsü ile birlikte Kamu Binaları Standartları Rehberi hazırlanmıştır. Kamu Binaları Standartları Rehberi ile farklı kamu kurumlarına ait idari yapıların ihtiyaç programlarının hazırlanması ve tasarım aşamasında dikkat edilmesi gereken hususlar belirlenmiştir. Kamu binaları, idare ve hizmet binaları, eğitim ve öğretim binaları, sağlık hizmeti binaları, sosyal ve kültürel amaçlı, spor, turizm ve dinlenme amaçlı bina ve tesisler, <clears throat> ticari amaçlı bina ve tesisler, arşiv, depolama, sanayi ve üretim, tarımsal ve askeri amaçlı bina ve tesisler ile tarihi ve sanatsal yapıları, tutuk evi, cezaevi, ıslah evi ve konutları şeklinde sınıflandırılmışlardır. Görselini gördüğünüz bu yıl hizmete açılmış olan Ankara'da yapılmış şehir hastanesine ait bir sağlık yapısı hizmet binamızdır. Tarihi yapılarımıza örnek bin sekiz yüz altmış beş yılında İstanbul'da yapılmış Beylerbeyi Sarayı'nın görseli.
Kamu binalarına ait proje temini öncesi yapılması gereken çalışmaları, yapılanmaya uygun arsa temini, proje ihtiyaç programlarının hazırlanması, arsa hukuki ve fiziki bilgilerin derlenmesi, proje elde etme yöntemlerinin belirlenmesi, proje yaklaşık maliyetlerinin hazırlanması, teknik şartnamelerin, proje standartlarının düzenlenmesi, ihale onay belgesinin hazırlanması ve mimari, betonarme, makine ve elektrik tesisatı ile peyzaj mimarlığı projelerin elde edilmesi şeklindedir. Yapılanmaya uygun arsa temini, e, zorunlu haller dışında e, mümkün olduğunca sorunlu arsa seçiminden e, kaçınılmasına özen gösterilmekte ve zemin etüt raporları düzenlenmektedir. Zemin etüt raporları için hazırlanan, yapılan bir çalışmadan örnekler. Proje ihtiyaç programlarının hazırlanması, yatırımcı kuruluşların bina ve tesislerinde uygulamayı düşündükleri e, ön ihtiyaç programlarının temin edilmesi, arsa hukuki ve fiziki bilgileriyle karşılaştırılarak ihtiyaçlara cevap vermesi durumunda da kesin ihtiyaç programlarının hazırlanmasıdır. Arsa hukuki ve fiziki bilgileri yatırımcı kuruluşlar tarafından temin edilen, son bir yıl içinde onaylanmış tapu, tapu tahsis belgesi, imar durumu, aplikasyon krokisi, arsa hukuki bilgilerini içerir. Arsa fiziki bilgileri ise plan kote ve zemin etüt raporlarını içermektedir. Proje elde etme yöntemlerinin belirlenmesi. Projeler konusu, özelliği ve büyüklüğüne bağlı olarak yarışma yolu ile, ihale yolu ile, e, e, idarelerin merkez ve taşra teşkilatlarındaki teknik kadrosu ile ve üniversiteleri düzenli, üniversitelere yaptırılmak suretiyle elde edilmektedir. Proje yaklaşık maliyetleri, teknik şartnameler ve proje standartları ve ihale onay belgelerinin düzenlenmesinden sonra proje disiplinlerinin elde edilmesi. Yani mimari, betonarme, makine ve elektrik tesisatı ile peyzaj mimarlığı projelerinin elde edilmesi. Uygulamada kullanılacak projeler, <clears throat> ön proje, kesin proje ve uygulama projesi olmak üzere üç ayrı safhadan oluşmaktadır. Mimari proje ön proje safhasında ihtiyaç programı doğrultusunda bir bölü iki yüz ölçekte hazırlanan projedir. Vaziyet planı, planlar, kesitler, görünüşler, <clears throat> mimari açıklama raporları ve çatı planlarını içerir.
Mimari kesin proje safhası da bir önceki safhada tespit edilen hususlar doğrultusunda hazırlanan bir bölü yüz ölçekteki projesidir. Yine burada da aynı şekilde vaziyet planı, kesit görünüş, çatı planları, <clears throat> asma tavan planları ve detay projeleri yer alır. Görselini gördüğünüz bizim bakanlığımız tarafından yarışma yoluyla elde ettiğimiz ve şu anda hala uygulaması devam etmekte olan Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ve Konser Salonu'nun üç boyutlu görsellerini görmektesiniz. Bu da şu anda inşaat halindeki fotoğrafı. Mimari uygulama projesi safhası ise bir önceki safha olan kesin proje safhasında belirtilen hususlar doğrultusunda hazırlanan ve bir bölü elli ölçekte düzenlenen projesidir. Burada da yine diğer projelerde olduğu gibi bütün uygulama, kesin proje, kesitleri, görünüşleri, planları, mahal listesi ve detay projeleri düzenlenir. Detay projeleri bir bölü yirmi ölçek, bir bölü on, bir bölü beş ve bir bölü bir ölçekte hazırlanmaktadır. Yine bakanlığımız tarafından projeleri elde edilerek uygulaması yapılmış bir hizmet binasına ait bizim e, projelerimizden kesit görünüş ve üç boyutlu görsellerimizden örnek. Evet, detay projeleri. Bu da yine bizim Muğla Bölge e, Müzemiz uygulanmış, yapılmıştır. Görsel. Betonarme projeler. Betonarme projeler yine e, mimar projede olduğu gibi ön proje, kesin proje ve uygulama proje safhalarından oluşmakta olup taşıyıcı sistem projeleri ve altyapı projelerini içerir. <clears throat> Makine tesisatı projeleri, sıhhi tesisat projeleri, ısıtma tesisatı projeleri, <clears throat> havalandırma ve klima tesisatı projeleri, soğutma tesisatı projeleri, tıbbi gaz tesisatı, yangın tesisatı, doğal gaz ve L P G tesisatı, yalıtım sistemleri projeleri, otomatik kontrol ve denetim sistemleri projelerini içerir. Aynı şekilde elektrik pro- uygulama projeleri ise <clears throat> güç dağıtım e, tesisatı, yedek güç sistemleri, aydınlatma projeleri, reaktif güç ve kompansasyon koruma sistemleri, iletişim sistemleri, güvenlik sistemleri, yangın algılama ve alarm sistemleri, asansör ve yürüyen merdiven sistemleri ve özel sistemlere ait projelerden oluşur. Son olarak ise peyzaj projeleri. Peyzaj düzenleme projeleri, uygulandığı yörenin kültürel, tarihi, ekonomik, estetik ve özgün kimliğini koruyarak ön plana çıkaran bir proje anlayışıyla hazırlanır. Bunlar da yapısal e, peyzaj uygulama projeleri, bitkisel peyzaj uygulama ve detay projelerinden oluşur.
Bütün bu projelerin e, elde edilmesi aşamasında projelerle ilgili kanunlara, yönetmeliklere, Türk standart, T S standartlarına, tek, e, teknik şart, özel ve teknik şartnamelere, proje düzenleme esaslarına ve idari gel-, e, genelgelere uygun olarak bu projelerin hazırlanması ve tatbik edilmesi esastır. Kısaca ve özet olarak anlatmaya çalıştığım ihale öncesi uygulama çalışmaları sunumu bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Yüksek Fen Kurulu üyesi Sayın Sonay Aktaş'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz.